Merhaba arkadaşlar. Bugün koca eve gideceğiz. Girelim şuradan. Ben buradaki sandıkları tamamladım. Şimdi başka şeylere bakalım. Buradan ee, şey burada bir yerlerde de üst katta bir tane Lego'dan ev olması lazım. Kale gibi. Şu. Burada bir easter egg var. Yani bu Minecraft işte Minecraft'ı Minecraft gibi işte bir şey tanıtıyor. Minecraft tanıtıyor. O kadar diyorum. Durun şurada aldım. Aldık. Aldık şuradan. Gidiyorum banyoya. Kanalizasyona. Kanalizasyon. Şuradan gidelim işte. Şimdi buradan bir çıkmamız lazım. Hızlıca. Şuraya gelmem lazım. Geldim. Şuraya. Para var. Şuradan koltuğa uçabilir miyim? Güzel. Burada ayıyı kurtarmamız gerek. Böyle ayıyı şikaya ulaştırmaya çalışıyoruz. Arılar ama var tabi. Birazcık zor oluyor. O yüzden denemeyeceğim. Şöyle çıkalım. Üstünde üstüne bir çıkmam lazım. Şimdi kağıt alacağım. Düştüm neyse. Bura bu boss'a gidelim be. Sıçan boss'una gidelim. Şuradan çıkıyorduk.
Burada değil de konu. Şuradan gidelim. Ben nasıl gideceğimizi buldum. O şantere. Buradan böyle. Burada da sanki bir his. Yok, burada değilmiş. Dur. Öldürüyor. Öldürme. Açtım. Boss'un olduğu taraf. Evet. Boss. Dönünce gelir şimdi. Gelsin artık ha. El geldi, tamam. Kuyruk. Aha. Vurdum. Ay ellerim. Boss'u bitireceğiz şimdi. İki kez el yapıyor. Çok garip. Kaç kaç kaç. Ha, el değil tam. Vuramadık be. Yine el, tamam. Kuyruk yapacak. Şöyle yapacak, sonra kuyruk yapacak. Tamam. Bir canım. Kuyruk. Bu kuyruk. Öldüm ya.